Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'e devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Takımımız gördüğünüz gibi bir önceki bölüm biraz geliştirmiştik. Böyle takımımız. Sadece arkadaşlar sol orta sahaya ihtiyacımız var. Şimdi onu da ben yapmaya çalışacağım. Gelin bakalım. Kullanmadığımız elli dokuzluk bir oyuncu olacak. Ay elli beşlik. O değil de fazla O S S'miz var. Bir tanesini satabiliriz. En yaşlısını satacağım. otuz iki yaşında altmış üç overall var. Bunu satacağım. Satacağım. Bunu satacağım ben. Yaşlılara gerek yok. Gelişebilecek oyunculara ihtiyacımız var. Sam Walker'ı da satacağım. Daha da oyuncu satamıyoruz sanırım. on dokuz yaşında güzel bir santraforumuz var. O da güzel. Tamam. Yaş yirmi ikiden küçük olsun. Sol kanat. altı yüz dört yüz on bin var. O zaman yirmi iki yirmi sekiz olacak. Yine dört yüz bin var. Ee, bunlar nasıl bilmiyorum ama güzel sanırım bu oyuncular. Şunu alacağız o zaman bu senelik. Seneye daha iyi birini alırız. Ya da bekle. Allah. Ne yaptık? <laughs> Maçımıza girmeyelim daha. Bekleyin. Ben bunu yapmayı biliyorum. Ana menüye çıkacağız. Buraya tıklayacağız. Sol kanadımızı koyduk da hala çok O S, O S'miz var. O yüzden gidenlerden o sol kanadı da satacağım şimdi. E on yedi, on yedi yaşında Bruno merkez varmış ya. Bruno mu ne varmış? Ha, o sol kan sol kanatta oynuyor. Bizim sağ kanada ihtiyacımız var. Haydi eyvallah sana. <laughs> Bir tane daha oyuncu satabiliyor muyuz? Şunu satacağım. Yok ya da ya. elli beşlik şu oyuncu doksan altı bin.
Eh, tahmin ettiğim gibi. Bir tane otuz bir yaşında var. Evet, gençler çok pahalı oluyor. O zaman elli beş altmış en düşük yaş alacağız. yirmi bir yaşında elli beş rating var. Çok düşükler. Ama neyse, bu oyuncumuz. Aa, biz sağ kanat alacağız. Şimdi unutuyordum. Bakalım bir altmış altmış beşe. Var. Şu adamı alalım. O adamı satmışız sanırım. Ucuz bir adam alalım oraya işte ya. Herhangi. En ucuz adam nerede abicim? Sen bana onu göster. Sol kanat arıyorum ben. Bir tane o O S falan var. elli beş altmış da olur. Bunu da alamayız biz. Sağ kanat. Ya sağ, sol kanat. Bir tane yüz on var. Gençler ama çok pahalı oluyor. S L iki, evet S L iki tamam. Ne yapacağız? <laughs> elli elli beşe bakacağız. Aha şuna yetiyor paramız. Bir de adam on dokuz yaşında. elli üç overall. Güzel. Bu adam gelişir ki seni arkadaşlar. Bayağı hem de. Hoppala, koyduk yerine. Başlayalım arkadaşlar ilk maçımıza. Oyna diyeceğim, atla demeyeceğim artık. Sesini kısayım bayağı. Şöyle bir denedik ama olmadı. <coughs> Hadi kaleci sen de sen de sen de. Aa. Kaleciyi çok açmamamız gerek ama nasıl açıldığını da bilmiyorum. Açıldığında aptalca hareketler yapıyor. Çok açma, açmamamız gerekiyor da. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kalecinin kendisi hareket ediyor bazen. Bazen de siz kontrol ediyorsunuz. Hiç değişmiyor ki. Onlar atak yapabilir. Aa. Nasıl? Neyse tamam. Tamam. Olmadı ya. Direklere takıldık. Adamlar bir de bir sıfır önde. Bu da doğru. Aha gidiyoruz. Kadamarteri. Kıtari. Maçımızı iki bir yendik. Devam ediyoruz. Oxford City'ye karşı. Arkadaşlar reklamımız bitti. Şimdi Oxford City'ye karşı maçımızı oynuyoruz. Onlar geliyor. Hadi bas. Bravo. Gidiyoruz. Emmanuel Okey. Hemen devam edelim. Oxford City'yi bir sıfır yeniyoruz.
Cadamarteri golü atıyor. iki sıfır. Sesini kısayım bayağı. Güzel bir video geçiriyoruz arkadaşlar takımımızla. Normalde bu kadar iyi geçirmezdik. Cadamarteri ikinci golünü atıyor. O kırmızı kart yemişler. Ah, tam döndürmedim. Yine biz. Cadamarteri üçüncü golünü atıyor. Bekleyin. Cadamarteri var bizde. Santrafor'da. Motayu girsin. Barnes girsin. Mar Marsden girsin. Wilson girsin. Bir tane da bir de Mendes girsin. Tam normalde ne Mendes oynaması gerekiyormuş. Neyse. Haydi bakalım. Oxford City'yi dört sıfır yendik. Kaçıncıyız? Beşinci. Bakın arkadaşlar, gelişmeye başladık. Takım yönetimi biz yanlışlıkla arkadaşlar Fraser'i almışız. Bana kızıyorsunuzdur biliyorum. Ama görmedim. Şimdi devam edeceğiz. Maç atlı, maçı atlı demem. Beşinciyiz şu an. Birinci bir bayağı on puan falan fark açarsak belki atlarım. O yirmi dört numara alabilirdi ya. Gidiyoruz.
Bu ne? Çok yavaş gidiyor. Kaleci açıktaydı Kazamarta. Müthiş gol atıyor. bir sıfır öndeyiz. Bu maç da bizdedir bence. Şimdi doksan altı tıklayalım. Arkadaşlar bugün o kadar fazla dakika çekmeyeceğim çünkü bayağı video çekmem lazım. O yüzden yirmi beşinci dakikada bitireceğim. Bu arada beşinciyiz hala. Her Ford gelirse karşımıza güzel olur. Aa, Roland yemiş. Sağ bekimiz yok. Arkadaşlar ben onun yerine bir transfer yapabilirim. Onun yerine gerek yok zaten. Oha, Bruno Mendes. Güzel teklif. Güzel teklif arkadaşlar. Biz onun yerine ne alırız? Of. Şimdi bir tane sol kanat alacağım. yetmişlik genç bir oyuncu istiyorum takımımda. yirmi iki yaştan küçük. Bu da olur. Sağ bekimize de ya, yaşlı bir yetmişlik oyuncu alacağım. Bayağı iyi olması lazım. Bir sene idare etsin yeter. Ya gel koçum ya. iki yüz bin verelim gel sen bize.
Tamam, bu kadar verebiliyor. En düşük hangisi şu? Ömer Ali Şaşal. O kadar pahalı değildir. Hmm. Seviye düştük. Varmış. yüz kırk bin hem de. Diğer transferimiz Jack Hunt. Kadamerteri çok iyi gidiyor. Kaç yaşında acaba? on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi iki, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dokuz, on yedi, on dokuz, otuz üç. Sadece bir sağ bekimiz biraz yaşlı. Onun yerinde bu çocuk oynayacak. Onu yedekler için aldım. yirmi ya da yirmi beşinci dakikada bitirmeyi düşünüyorum bu videoyu. Belki bugün arkadaşlar dördüncü bölümde gelir bir aksilik olmazsa. Gol yedik. Morgan Smith'ten. Devam ediyoruz. Hoppa, tek teke tek. Oyun Emmanuel Oke. Oke kim? Ha, bu oyuncu güzel. Gerçekten de iyi oyuncu arkadaşlar. Gol yedik. Kalecimiz biraz overall düşük. Ay, bir de genç. Oy, iki iki yaptık. Hemen devam edelim. Aa, pas verdik de geçmedi. Hadi bu maçta da bu maçı da yenelim ya. Oo, tam doksan altı Kadamerteri.
Zaten o adamı gelene kadar rakipler geliyor ki. Hızlı olması gerek. Hızlı bassak da olmaz da. Gittik. Ay diyoruz. Kramer iki ya da üçüncü görev. Ama ben iki de biliyorum. dört iki artık çeviremezler. Kadamer Terry evet. Bildiğim kadarıyla iki de iki gol atmış. Dördüncü sıraya yükseldik. Haydi sıra üçüncülük Hereford. Hereford'la maçımız ne zaman? Scarborough Foot falan var. Hereford'la kaç maçımız var bir de? İki olması gerek. Birmiş. Bayağı güzel maçlarımız var şu anlık. Haydi devam. Neyse arkadaşlar yirmi dakika olmuş. Burada videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.